Evren, insanlığın en büyük merakı. Peki, bilim insanlarının bile hala cevabını bulamadığı gizemleri öğrenmeye hazır mısınız? Evrenin en ilginç 10 gizemi. Uzayın en güçlü canavarları. Işığı bile yutabilen kara delikler hala tam olarak anlaşılamadı. Peki, bir kara deliğe düşersek ne olur? Cevap, hiç kimse bilmiyor. Evrenin %27'sini oluşturuyor. Ama onu göremiyoruz, hissedemiyoruz. Sadece etkilerini biliyoruz. Evrenin %68'i ise karanlık enerji. Uzayı sürekli genişleten bu güç hala bir sır. Zaman gerçekten var mı? Yoksa sadece beynimizin yarattığı bir algı mı? Işık hızına ulaşmak, geçmişe veya geleceğe gitmek. Fizikçiler hala teoriler üzerinde çalışıyor. Başka evrenlerde başka senler olabilir mi? Çoklu evren teorisi bu ihtimali söylüyor. Evren 13.8 milyar yıl önce büyük patlama ile oluştu. Ama ondan önce ne vardı? Kimse bilmiyor. Evrenin bir köşesinde yaşam nasıl başladı? Dünya dışında hayat var mı? Evren bu kadar büyükken neden hala başka uygarlıklara rastlamadık? Bu Fermi paradoksu olarak biliniyor. Atom altı parçacıklar. Fizik kurallarının bile değiştiği gizemli bir dünya. Bir parçacığa dokunduğunuzda ışık yılları uzaktaki diğeri etkileniyor. Einstein buna uzaktan hayaletimsi etki demişti. Evrenin bir sonu var mı? Yoksa sonsuz mu? Büyük donma mı olacak, büyük yırtılma mı? Bilim insanları hala tartışıyor. Uzak galaksilerden gelen güçlü radyo sinyalleri. Kaynağı hala bulunamadı. Evren çözülemeyen bir bulmaca gibi. Her cevabın ardında yeni bir soru var. Merak, insanlığın en büyük gücü. Belki de cevapları bulmak için tek ihtiyacımız zaman. Peki sizce evrenin en büyük gizemi hangisi? Yorumlarda buluşalım.